Merhaba, bugün günlerden Babam Kurbağa Oldu günü ve müzikte Gökhan var. İlk bölümle başlıyorum okumaya. Zıplayan kıvırcık ve uzun çubuklar. Çiğdem'le beraber okuldan çıktığımızda sokaklar sırılsıklamdı. Yağmur öyle çok yağıyordu ki su damlacıkları Çiğdem'le birbirimizi görmemizi engelliyordu. Ellerimizi, kollarımızı açıp yağmurun altında dönmeye başladık. Okuldan çıkan çocuklar hızlı hızlı evlerine gidiyordu. Etrafta renk renk şemsiyeler ve şapkalar vardı.
Çiğdem'le okuldan çıkmıştık. Her yanda şakır şakır yağmurlar. Dans ederek oynamaya başladık. Her yanda koşturan gülen çocuklar. Dans ederek oynamaya başladık. Her yanda koşturan gülen çocuklar.
Yağmurun altında koşarak eve gittik. Çiğdem'le oturduğumuz apartmanlar aynı bahçede ve yan yanaydı. Kocaman bir bahçe ve içinde çeşit çeşit ağaçlar. Bahçeden içeri girdiğimizde önümüzden bir kurbağa geçti. Gördün mü dedim. Kocaman bir kurbağaydı. Ben hiç bu kadar büyük kurbağa görmemiştim dedim. Çiğdem de onu görünce heyecanlandı. Hadi takip edelim, nereye gidiyor bulalım dedi. Beraber yürürken belki buralarda yuvası vardır, yuvası varsa çocukları da vardır dedim. Hızla hareket eden kurbağa bir anda gözden kayboldu. Peşinden her tarafa baktık ama yoktu işte. Hiçbir yerde bulamadık. Çiğdem, kurbağaların çocukları olmaz. Kurbağa Prens masalını bilmiyor musun? Diye sordu. Kurbağa Prens mi? Diye karşılık verdim. Çiğdem, hiç duymadın mı? Hani prenses kurbağayı öpünce prens oluyor ya, kurbağalar prens olur, baba olmazlar dedi. İtiraz ettim. Neden baba olmasınlar? Prens oluyorlarsa baba da olabilirler. Yani prensesle evlenmiyorlar mı? Çocukları olmuyor mu? Dedim. Çiğdem, öf, sen Kurbağa Prens masalını bilmiyorsun. Bilseydin Kurbağa Prens'in baba olmadığını da bilirdin dedi. Kurbağa Prens masalını biliyordum bir kere. Biz Çiğdem'le konuşurken birden apartmandan annesinin sesi geldi. Çiğdem, kızım nerelerdesin? Kaç saattir yoksun ortalıkta?
Yağmurlu günlerden biri gün, babam kurbağa oldu. Küçücük bir masalın içinde kocaman kahraman oldu. Yağmurlu günlerden biri gün, babam kurbağa oldu. Küçücük bir masalın içinde kocaman kahraman oldu. Kocaman kahraman oldu.
Ben de eve gittim. Eve gider gitmez anneme, "Anne, sen Kurbağa Prens masalını biliyor musun?" diye sordum. "Bırak şimdi Kurbağa Prens masalını da üzerindekileri çıkar. Su içindesin, hasta olacaksın" dedi annem. Çıkarmayacağım işte diyerek kaçtım annemin elinden. Salondaki sehpanın etrafında dönmeye başladım. Annem de peşinde beni yakalamaya çalışıyordu. "Kızım gel buraya, bak her yer çamur içinde kaldı. Çabuk banyoya" diye bağırıyordu. Gelmeyeceğim işte. Kurbağa Prens masalını bul bana. Masaldaki prensesin de benimki gibi dümdüz çubuk saçları varmış. Çiğdem öyle söyledi. Sen masalı bilmiyor musun diye sordu. Bilmiyorum deseydim benimle dalga geçerdi. O yüzden biliyorum dedim. Ben koşturup dururken annem iyiden iyiye yorulmuştu. Koşmaktan vazgeçti. Petek, çabuk buraya gel, bak yoruldum artık dedi. Ben de ona masalı bulacak mısın bana? Kurbağalar prens olurmuş, baba olmazmış. Çiğdem öyle söyledi dedim. Annem en sonunda pes etmişti. Tamam bulacağım söz derken kapı çaldı.
Babam o gün eve erken gelmişti. Her yanda şakır şakır yağmurlar. Uzak bir yerde işe gidecekti. Kurbağa oldu masala girdi. Uzak bir yerde işe gidecekti. Kurbağa oldu masala girdi.
Babam kurbağa oldu. Gece yatağımdayken dışarıdan gelen sesleri dinledim. Hızla yağan yağmurun sesi pıt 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 diye cama vuran damlaların sesine karışıyordu. Bazen yoldan geçen arabaların ışıkları cama yansıyordu. Işıklar her yansıdığında aşağılara doğru süzülen yağmur damlaları dans eder gibi görünüyordu. Odamın kapısı açıldı. Gelen babamdı. Ona üzgün olduğumu söyledim. Neden gitmen gerekiyor? Anlamıyorum. Senin işin burada değil mi? Diye sordum. Evet burada ama bir süre uzakta çalışmam gerekiyor diye cevapladı beni. Aklımda sıralanmış pek çok soru vardı. Uzak dediği yer neresiydi? Buraya ne kadar uzaklıktaydı? Ben onu ne zaman görecektim? Orada ne kadar çalışacaktı? Tam merak ettiklerimi sormak için yataktan doğrulurken beni durdurdu. Şimdi masal zamanı dedi. Bunun için geldim. Düşündüğün her şeyi unut ve beni dinle dedi.
Yağmurlu günlerden bir gün babam kurbağa oldu. Küçücük bir masalın içinde kocaman kahraman oldu. Kocaman kahraman oldu.